Herkese merhabalar. Bugün sizlere gece geç saatlerde yemek yemek, kilo aldırır mı bundan bahsedeceğim. Ya da yemek yeme saatimiz pek önemli, çok önemli mi? Bunları ele alacağız. Ay, yemek yeme saatiniz çok önemli mi? Yani aslında gece geç saatte yemeniz size kilo aldırır mı? Ee, hayır, kesinlikle aldırmaz. Neden aldıracak olsun? Önemli olan sizin gün içerisinde ne yediğiniz yani. Saat kaçta ne yediğiniz, inanın vücudunuzun umurunda, vücudunuzun bu saatin gece saat onunda, saat on olduğundan nereden haberi olabilir ki? Yani sizce mideniz şu an saatin kaç olduğunu biliyor mu? Bence bilmiyor. Yani biliyor olsa zaten garip olurdu. İşte ama insanlar hala bunu, e, özellikle de sosyal medya diyetisyenleri hala gece geç saatte yemek yemenin size kilo aldırabileceğini savunanlar var. E, bu bilgiler artık çok eskide kalmış. bin dokuz yüz seksenlerden kalmış, o dönemlerden, bin dokuz yüz doksanlardan artık kafada kalmış bilgiler. Çok eski diyetisyenlik kitaplarında yazan şeyler bunlar. E, tabii çok kişi de kendini güncellemek gereği duymadığı için hala bunu savunuyor olabilirler. Ancak bunların zıttının olduğunu kanıtlayan onlarca, yüzlerce, binlerce araştırma yapıldı ve üzerine yüzlerce araş-, yani makale yazıldı. Çok ufak araştırmalarla bile, e, saat kaçta yemek yediğinizin hiçbir önemi olmadığını anlatan birçok makale bulabilirsiniz. Neyse, neden peki bir hani saat kaçta yemek yediğimizin bir önemi yok? Bunu ele alacak olursam. Şimdi sizinki diyelim ki bugün günlük kalori hakkınız üç bin kalori. Ve siz bugün sabahtan beridir sadece bin kalori almışsınız. Şu anda da saat on bir. Ne yaptınız? Oturdunuz iki bin kalori yemek yediniz. Sonra da işte biraz oturdunuz. Tabii o kadar yemeğin üzerine hemen uyumanız biraz zor olacaktır. Biraz oturdunuz, sonra da uyudunuz. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı abi. Niye size <laughs> üç bin kalori hakkınız varken üç bin kalorinizi gece saat on birde doldurmuş olmak kilo aldırsın? Yani bu bir kere mantığa uyan bir şey değil. Ee, ya da sabah kalkar kalkmaz iki bin beş yüz kalori yiyip ondan sonra öğlen de beş yüz kalori yiyip gecenin yarısına kadar aç kalsanız da inanın bu size kilo verdirmeyecek. Hiçbir işe yaramayacak. Yani, e, aralıklı oruç olayı da saçma zaten biraz. E, o da buna dayanıyor. Yani bir işe yaramıyor çok fazla. Aralıklı oruç da zaten, e, vücudumuz aç kaldığı zaman daha çok yağ yaktığı düşüncesi, e, oluşturmakta aralıklı oruç mantığını. Ancak bunun da böyle olmadığı zaten çok yakın zamanda kanıtlandı. Yani bundan birkaç ay öncesi yayınlanan, birkaç ay öncesinde yayınlanan yeni makalelere baktığım zaman bunun kesinlikle böyle olmadığı zaten kanıtlandı. Her neyse, ama konumuz o değil. O da başka videonun konusu olsun. E, konudan çok kopuyorum ya. Neyse. E, üç bin kalori yemek yemeniz saat kaçta yediğinizden bağımsız şekilde size kilo aldırmadı tabii ki.
Ee, ancak siz bu üç bin kalorilik sınırı aşıp da işte dört bin kalori alırsanız, dört bin beş yüz kalori alırsanız evet bunlar size ufak tefek birikimler yapacaktır. Ama bakın dediğim gibi kilo aldıracak demiyorum, birikimler yapacaktır diyorum. Çünkü bin kalori, beş yüz kalori ile kilo almazsınız. Bunlar çok ufak miktarlar. yedi bin kalori zaten bir kilo yağ oluşturuyor. Böyle düşünün. Sizin bir kalori, bir kilo almak için yedi, yedi bin kalori fazlanız olma, olması lazım. Ee, kilo almak bundan dolayı zaten günlük bir şey değildir. Bugün çok yemek yedim, aa kilo almışım. Hayır, aslında kilo almadın. Biraz midende şişkinlik var, gaz var ve o an çok fazla yemek yediğin için onun şişkinliği var. Bir birkaç gün içerisinde, birkaç gün bile değil, belki birkaç saat içerisinde o şişkinlik zaten geçecektir. Yani kilo almadın. Kilo almak uzun vadeli bir şeydir. Örneğin mesela bir hafta boyunca, on gün boyunca senin diyetini sürekli savsaklatıp, e, sürekli yüksek kalorilere çıkarsan sen kilo alacaksın. Bundan dolayı da e, bugün hakkın üç bin kaloriydi diyelim. Tamam, sen üç bin beş yüz kalori aldın. Evet, tamam. Evet, belki biraz kötü bir şey ama girip de yarışmacı değilsen, yani haftaya yarış podyuma çıkmayacaksın ki haftaya diyorum bak, yani bir ayın falan varken bu yarışmacı için de çok önemli bir şey değil. Neyse, haftaya podyuma falan çıkmayacaksan ondan sonraki gün gidip de çok fazla kalori kesip kendine eziyet etmenin anlamı yok. Dediğim gibi kilo almak ve kilo vermek uzun vadeli işlerdir. Siz gece yemek yer, siz gece geç saatte yemek yersiniz, yatarsınız, ne olur? Ee, şu olur. Şimdi gece metabolizmamız biraz yavaşladığı için gece bunu sindireme, bunu tam olarak sindiremeyebilirsiniz. Yani bu vücudunuzda kalır. Vücut bunu atmaz. İşlemeye devam eder vücut bunu. Bundan dolayı sabah kalktığınızda tartıya çıktığınız zaman gece de geç saatte yemek yediniz, tuvalete de çıkmadığınız için bakarsanız aa ben işte mesela kaç kiloluk yemek, yani kilo bazında, yani cidden de böyle mesela bir kiloluk pirinç mi yedin? Aa ben bir kilo almışım, işte dokuz yüz gram almışım dersiniz ama aslında dokuz yüz gram ya da bir kilo almadınız, sadece e, yediğiniz yemeklerin atıkları vücudunuzda e, depo olarak duruyor. Siz bir tuvalete çıktıktan sonra ve günün birkaç saat sonrasında bu düzelecek. Ne zaman da öksürecek olsam videoya denk geliyor. Videoda da öksürmek istemediğim için durduruyorum. Dediğim gibi bu kadardı yani. E, lütfen sosyal medya diyetisyenleri ya da sosyal medya vücutgeliştirme hocaları yerine gerçekten bu alanda bilgili ve uzman kişileri takip etmenizi öneririm. Yoksa sürekli böyle saçma ve yanlış bilgilerle beyninizi kurcalarlar. Ee, dediğim gibi bugünkü videoda bu kadar olsun. Ee, kaybettiğim hayat enerjimi geri bulduğum için video çekesim geliyor. Ben de video çekesim gelince çekiyorum. Bu kadar diyeceklerim. Görüşmek üzere.